Tüm beden güçlendirme serisinin ilk dersiyle başlayacağız. İlk dersimiz bacak güçlendirme. Ayakların arası kalça mesafesi olsun. Avuçları ileriye doğru gönder. Başın tepesi tavana doğru uzasın. Ağırlığını sol ayağına ver. Sağ dizini karnına doğru çek. Sağ ayak parmaklarını yeri göstersin. Sol ayakta dengeyi bul. Sağ ayağı yere bırak. Sol dizi karnına doğru çek. Sağ ayakta dengeyi bul. Yavaşça ayağı yere koy tekrar. Nefes al, kollarla yukarıya doğru uza. Nefes verirken kolları kanat gibi iki yana doğru aç. Göğüs kafesini yere doğru paralel hale getir. Ve tamamen öne doğru katlan. Yarım yol açıl. Tekrar öne doğru katlan. Nefes al, kollarla yukarıya doğru uza. Elleri gövdenin yanına doğru indir. Şimdi sağ ayak olduğu yerde kalsın. Sol ayak parmak köklerine yüksel. Sol dizi büküp. Eller belinde, dirsekler tavanı gösterecek şekilde. Yavaşça gövdeni yere paralel hale getir. Sırtın uzun, sağ bacak uzun. Tekrar nefes aldığında yukarıya doğru gövdeyi kaldır. Bir kez daha nefes verdiğinde yarım yol. Nefes al, gövdeyi yukarıya kaldır. Son bir kez ver, nefes verirken yarım yol. Nefes aldığında gövdeyi yukarıya kaldır. Sol ayağı yere bas. Şimdi sol ayağı yerden sadece birkaç santim kaldır. Eller hala aynı yerde. Yine aynı şekilde yarım yola doğru git. Tekrar gövdeyi yukarıya kaldır. Yarım yola doğru gittiğinde sol ayak yere paralel kalmaya devam ediyor. Sol kalçayı hafifçe yukarıya doğru çekip sonra tekrar yukarıya doğru kaldır. Son bir kez daha. Yavaş yukarı doğru gövdeyi kaldır. Sol dizi karnına doğru çek. Ve sol bacağı şimdi geriye gönder. Sol topuğun geriye doğru uzasın. Kolları kanat gibi iki yana doğru aç. Hafifçe gövdeni yanına yaklaştır. Sağ dizini bükerek gövdeni yere yaklaştır. Sol bacak geriye uzasın. Sağ dizi gerdir. Bük gövdeni yere yaklaştır. Sağ dizi gerdir. Bük, yere yaklaştır ve gerdir. Şimdi sağ dizi büküp sol ayak parmakları matın gerisinde yere tak. Kollarını yukarıya kaldır. Kalçanı yere ağırlaştır.
Ellerini beline al. Şimdi sağ dizin bükülü, sol dizi de büküp sol dizi iyice yere yaklaştır. Tekrar gerdir. Sol dizi yere yaklaştır. Öne doğru çekerek yere koymadan dokundurabilirsin ve gerdir. Bir kez daha öne doğru yaklaştır ve gerdir. Gövdeni tekrar öne alarak eller göğüs kafesinde bir üçüncü savaşçı pozu bul. Sol topuğun geriye uzasın. Sağ bacak mümkün olunca uzun. Ve sol ayağı sağ yanına koy. Gövdeyi yukarıya kaldır. Elleri beline al ve sağ ayak parmak köklerini yüksel. Dirseklerin tavanı göstersin. Gövdeni yere paralel hale getir. Ve tekrar yukarıya doğru gövdeyi kaldır. Yarım yol. Gövdeyi yukarıya kaldır. Bir kez daha. Yarım yol. Ve gövdeyi yukarıya kaldır. Şimdi sağ topuğu yere bas. Sağ ayağını yerden paralel kaldır. Hafifçe sağ kalçanı yukarıya çekerek. Şimdi gövdeni sol bacağı uzun tutarak yere yaklaştır. Yere paralel olduğu zaman tekrar yukarıya doğru kaldır. Yarım yol. Yukarıya kaldır. Sağ ayak sol ayakla aynı hizada kalmaya devam etsin. Sonuncu da kalktığında sağ dizi karnına doğru çek. Sağ bacağını geriye gönder. Kolları kanat gibi geriye gönder. Avuçlar yeri göstersin. Sağ ayak aktif, sol bacak uzun. Sol dizi bükerek gövdeni yere yaklaştır. Sol bacağı gerdir. Bir kez daha dizi bük. Gövdeni yere yaklaştır. Ve sol bacağı gerdir. Son bir kez. Ve gerdir. Ve sağ ayağı matın arkasına yere koy. Kolları yukarıya kaldır. Hamle pozu. Elleri beline al. Sağ dizi hafifçe öne ve yere yaklaştır. Matına dokundur ve tekrar gerdir. Öne doğru çek. Yaklaştır. Ve gerdir. Sol bacak sabit kalıyor bu sırada. Kalçanı mümkünse yere paralel aynı şekilde tutmaya devam et. Dizi bük yere yaklaştır. Ve tekrar kaldır. Elleri göğüs kafesine al. Eller göğüs kafesindeyken üçüncü savaşçı sağ topuk geriye, sol bacak uzun. Nefes yumuşak.
Yavaşça sağ ayağı solun yanına koy. Bacakları rahatlat. Elleri göğüs kafesine al. Sol dizi karnına doğru çekerek bacağı geriye gönder. Üçüncü savaşçı. Şimdi bu sefer sol dizimi sağ dizi bükerek sol dizimi mümkün olduğunca sağ dizinin arkasına dokundurmaya çalışıyorum sağ ayak bileğinin. Ve sonra tekrar yukarıya doğru gerdir. Bir kez daha. Yere yaklaştır ve gerdir. Yere yaklaşabildiğin kadar yaklaş ve gerdir. Son iki. Yaklaş. Hop. Ve gerdir. Sağ bacak sabit. Ve gerdir. Sol elini yere koy. Sağ kolunu yukarıya kaldır. Göğüs kafesini sağ tarafa doğru çevir. Sol elini sağ ayağı yakalayıp yukarıya doğru tekmele ayağı mümkün olduğunca. Sağ elini sol ayağı tutmaya devam et. Sağ dizi bükerek sol bacağı matın sağına doğru uzat. Sol elinden destek alarak tekrar yukarıya doğru kaldır. Dizi tavanı gösterecek şekilde yukarıya doğru aç. Sağ dizi büküp sol bacağı matın sağına doğru uzat. Sağ bacağı gerdirip sağ dizini tavana göster. Tekrar gerdir, yana doğru aç. Ve tavana doğru dizini göster. Kalçayı tamamen aç. Sağ bacak sabit kalıyor. Sağ bacak kasları aktif. Sağ bacaktan aldığın destekle yukarıya doğru yükseliyorsun. Son bir kez daha. Sağ bacağı yana doğru gerdir. Kal burada şimdi. Yukarıya doğru. Son kez kalktın da bu sefer bacağı havaya doğru uzat. Gövdeni sağ bacağına yaklaştır. Sol bacağı yukarı uzatabildiğin kadar uzat. Sağ dizini bükerek sol ayağını matın arkasında yere yerleştir. Sol elini yere koy, sağ kolu yukarıya kaldır. Basit bir twist. Göğüs kafesini yukarıya doğru aç.
Sağ eli yere yerleştir. Ayağı geriye gönder, aşağı bakan köpek. Sağ bacakla sol bacak arasındaki farkı fark et. Sırtını yuvarlayarak plank pozuna doğru gel. Chaturanga. Yukarı bakan, aşağı bakan köpek. Ellere bak, iki büyük adım at. Gel öne doğru katlan Uttanasana. Nefes al, kollarla yukarıya uza. Elleri getir göğüs kafesinin önüne. Sağ dizini karnına doğru çek. Sağ bacağı geriye gönder. Ve sol dizi büktükçe sağ dizi sol ayak bileğinin arkasında dizi bükerek, yaklaştırarak dokundurmaya çalış. Sol bacağı gerdir, sağ bacağı gerdir. Üçüncü savaşçı. Bir kez daha. Dizler, diz ve bilek birbirine temas ediyor. Sonra bacağı geriye doğru gönder. Temas etsin. Ve geriye. Geriye 3. Tekrar geriye. 4. Son kez geriye gönder ve bacağı gerdir. Sağ elini yere koy. Sol kolunu yukarıya kaldır. Sağ bacak geriye uzasın. Sol eline sağ ayağı yakala. Göğüs kafesini karşıya doğru aç. Dizi tavana doğru it. Şimdi sol dizi büküp sağ bacağı matın soluna doğru gerdir. Ve yine sol bacağından destek alarak sağ dizi yukarıya doğru aç. Sağ bacağı sola doğru uzattığında sol dizi iyice büküp kalçanı yere yaklaştır. Ve tekrar yukarıya kalktığında sağ ayak tabanından bir kez daha uzat yana ve sol ayak tabanını bastırıp dizi yukarıya kaldır. Bacağı gerdir. Tekrar diz tavana doğru aç. Son bir kez daha yana doğru gerdir ve kal burada. Yavaşça bacağı tekrar yukarıya doğru açıp Havaya doğru uzat. Gövdeni sol bacağına yaklaştır. Sağ bacağı havaya uzatabildiğin kadar uzat. Sol dizi bükerek sağ ayağı matın arkasında yere yerleştir. Sağ eli yere koy ve sol kolunu yukarıya kaldır. Göğüs kafesini sola doğru aç. Sol eli yere koy. Sol ayağı geriye gönder, aşağı bakan köpek. Sırtını yuvarlayarak plank pozuna doğru gel. Chaturanga. Yukarı bakan, aşağı bakan köpek. Ellerine bak, iki büyük adımlarına doğru gel. Uttanasana. Nefes al, kollarla yukarıya doğru uza. Ayak baş parmaklarını birbirine değecek şekilde birleştir bacakları. Kalçanı geriye gönder sandalye pozuna. Kollar yukarıya uzasın. Kalçan geriye doğru uzanıyor. Üst bacak kasları aktif. Bacaklarını kuvvetli kullan. Bacakları birbirine iyice sık ve kal burada. Bacakların arasında sanki bir kağıt parçası var, onu sıkıyormuşsun gibi. İstersen bir blok koyabilirsin daha sıkı hissetmek istiyorsan bacakları. Nefesi yumuşat. Ayak parmaklarını görüyor ol, dizler hafifçe topuklarla aynı hizada kalmaya devam etsin. Bacakları sıkmaya devam et. Son üç nefes. Ve katlan Uttanasana.
Yarım yol açıl. Ardha Uttanasana, elleri yerleştir mata. Adımlar geriye aşağı bakan köpek. Plank. Chaturanga. Yukarı bakan köpek. Aşağı bakan köpek. Dizleri yere getir. Kalçayı topuklara götür. Gözleri kapat. Derin bir nefes al. Sakince boşalt. Namaste. Serinin ilk dersi bacaklar dersini tamamladın. Yarın ikinci derste görüşmek üzere. Hoşça kal.